Teknoloji fuarında Binance Türkiye yerini alan şirketler arasındaydı. Kripto varlıklar ve Türkiye'nin bu ekosistemdeki potansiyeli başta olmak üzere pek çok konuyu Binance Türkiye Genel Müdürü Mücahit Dönmez ile konuştuk. Mücahit Bey merhaba, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Mücahit Bey, ben şöyle başlamak istiyorum. Türkiye kripto adaptasyonu konusunda dünyada nerede duruyor? Acaba Binance Türkiye olarak siz neler yapıyorsunuz?
Tabii adaptasyon bildiğiniz gibi hep çok konuşulur. Ülkemizde de çok yüksek olduğu söylenir. Doğrudur da. Son üç ya da dört yıl içinde yüzde on altıdan yüzde elliye çıktığı rakamlarla da bazı büyük araştırmalar sonucunda tespit edilmiş durumda. İşlem hacimlerine baktığımızda ise burada da yine çarpıcı veriler var. iki bin yirmi dört sonu itibariyle Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan ve Birleşik Krallığı'nın ardından Türkiye dördüncü sırada geliyor. Kripto varlık sahiplik oranı açısından neredeyse yüzde yirmi gibi bir orandan bahsediliyor ki bu neredeyse her beş kişiden birinin bir, en az bir kripto varlığa sahip olduğu anlamına geliyor. Oldukça yüksek bir ilgi var. Bu bir gerçek. Muhtemelen bundan sonrası için de ülkemizde yayınlanan sermaye piyasası kanununda yapılan değişiklik sonrası yayınlanan düzenlemeler ve lisans başvuru süreçleri sonrasında alınacak lisanslarla birlikte tahmin ediyorum ilgi biraz daha büyüyecektir. Çünkü bu alana ilgi duyup mesafeli olan pek çok insan da var. Bunların o diğer platformların ve bizim alacağımız lisanslarla birlikte o yaşadığı güven sorununun da biraz ortadan kalkacağı ya da minimize olacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla adaptasyonun önümüzdeki yıllarda çok daha yüksek seviyelere ulaşacağını tahmin ediyoruz.
Mücahit Bey, çok yakın bir zamanda kripto regülasyonu da yayınlandı. Acaba siz bu yeni döneme nasıl hazırlanıyorsunuz, neler yapıyorsunuz ve kripto ekosistemi bu regülasyondan sonra nasıl değişecek?
Şimdi az önce de bahsettiğim gibi çok yoğun bir regülasyonlara hazırlanma, lisans başvuru süreci hazırlama gibi bir dönemden geçiyor kripto varlık platformları ve bu lisans alma süreci önemli bir dönüm noktası olacak ülkemizde. Lisans alabilenler olacak, alamayanlar olacak muhtemelen ama lisans almış kuruluşlar bu güvenle birlikte e, ileriye biraz daha pozitif bakabileceklerdir.
Mücahit Bey, aslında kripto dünyasını hayatımıza getirdiği çok önemli bir kavram var. O da merkeziyetsizlik. Yani aslında hem kullanıcılar özgür olmak istiyor ama tabii bir yandan da güvenlik de çok önemli. Acaba siz bu konuda neler yapıyorsunuz? Yani hem kullanıcılara özgürlük sunup hem de güvenli olmalarını sağlamak mümkün mü?
Bu çok tartışılıyor, tartışmalı bulunan konulardan biri. Bu çok güvenliğin özgürlüğü kısıtladığı görüşüne ben çok katılanlardan değilim açıkçası. Hangi özgürlükten bahsettiğimiz de burada önemli tabii. Konuşmamda da verdiğim bir örnek üzerinden gideceğim. Mesela birileri trafikte kırmızı ışıkta geçme özgürlüğü istiyorsa biz böyle bir özgürlük isteyenle her zaman bir mücadele içinde olacağız. Biz bir kavgamız olacak. Çünkü bazı hassasiyetlerimiz de var. Devletimizin de bazı hassasiyetleri var. Yasa dışı bahis olsun, kara paranın aklanması olsun, terörizmin finansmanı olsun. Bu alanlarda özgür bir şekilde faaliyette bulunmak isteyenler için dur diyor olacağız. Zaten dur diyor olmamız da gerekiyor. Beklenti de bu. Dolayısıyla bu tarz güvenlik artırıcı kontrollerin ben diğer gerçekten sade, bu alana ilgi duyan, bu alana yatırım yapmak isteyen, sizin bizim gibi vatandaşlarımızın daha özgür olmasını sağlayacağını düşünüyorum.
Peki Mücahit Bey, şimdi baktığımızda Türkiye'de kripto varlıklara önemli bir ilgi var. Acaba Türkiye küresel çapta global bir oyuncu olabilir mi? Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Ciddi bir potansiyelimiz olduğu kesin. Olabilir tabii ki, neden olmasın. Fakat burada hani belli başlı bazı paydaşlar var. Yine üzerimize düşeni yapmamız lazım diyeceğim bazı noktalar var. Biz genel anlamda şu ana kadar tüketici konumundaydık maalesef. Yani e, açık söylemek gerekirse kripto varlıklara ilgi duyuyor olmak, alım satım yapıyor olmak, e, ciddi bir kazanç beklentisi içinde olmak, bunlar bizi bir bölgesel merkez haline getirmez bu alanda. Bizim bu teknolojide üretici konuma geçmemiz, ürettiğimizi ihraç ediyor olmamız gerekiyor ki bahsettiğimiz gibi bu tarz e, hedeflere biraz daha somut yaklaşıp e, daha pozitif bir şekilde ilerleyebilelim.
Mücahit Bey, peki iki bin yirmi beş yılında neler yapacaksınız? Hangi ürünleri Türkiye'deki kullanıcılara sunacaksınız? Yenilikler neler? Biraz bahseder misiniz?
Yani zaman içinde bazı sürprizlerimiz olacak tabii. Buradan duyurmam belki çok doğru olmaz ama bizim Binance Türkiye olarak stratejimiz, birinci stratejimiz yasal düzenlemelere tam uyum içerisinde lisans başvurumuzu tamamlayıp lisansımızı almak. Sonrasında uzun vadeli ülkemiz açısından biz mevcut ekosistemi büyütmek istiyoruz. Bir pasta var. Herkes bu pastadan belki bir pay almak istiyor bu sektörde. Biz o paydan ziyade o pastanın kendisini büyütmek istiyoruz. Burada çok ciddi bir potansiyel görüyoruz.
Mücahit Bey, çok teşekkür ederiz. Programımıza konuk oldunuz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoşça kalın.